Selam. Bugün ders çalışmayacağız dedim. Çok yoğunum bugün dedim. Evet, çok yoğunum. Çünkü saat şu an altıyı beş geçiyor ve ben hala laboratuvardayım. Ve analizimin sonucu çıkmak üzere. Onu yapacağım. Ee, M T T çalışmıştım. Yani sitotoksik aktivite, hücreler üstünde kullandığım bileşiklerin ne kadar toksik olup olmadığını test eden bir yöntem. Şimdi onun sonuçlarını alacağım. Belki laboratuvarımla birlikte gezmek istersiniz diye düşündüm. Gezmek isterseniz buyurun. Burası bizim bakteriyoloji laboratuvarımız. Az sonra buradaki spektrofotometreyi kullanacağım. Hadi gidip hücrelerimizi alalım. Evet, hücre kültürü laboratuvarımıza geldik. Burada biz kanser hücreleri ve sağlıklı hücrelerini üretiyoruz. Daha sonrasında hücreler üredikten sonra çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Laminer kabin, kabinimiz. Evet, şimdi inkübatörde plate'ler içinde yer alan hücrelerimizi bir alalım ve ölçüme götürelim. Evet, hücreler bu arada bu flaskların içinde ürüyorlar. Tabana yapışık şekilde. Mesela bu bir meme kanseri hücresi. Bu hafta çalıştıklarım meme kanseri hücresi ve prostat kanseri hücresi. Bunlar plate'lerim. İnkübatörümü kapatıyorum ve analize gidiyorum. Evet, bu cihaz bizim spektrofotometre cihazımız. Belli nanometre aralıklarında ölçüm yapıyor. Bu analizimi beş yüz yetmiş nanometrede ölçmem gerekiyor. Evet. Şöyle söyleyeyim size, ufak bir anlatayım, belki ilginizi çeker. Ee, hücrelerim, şurası tamamen hücre dolu. Burası da hücre. Burası kontrol kuyucu. Buraya hiçbir bileşen uygulamadığım hücrelerim var. Daha sonrasında boya ekliyorum. Bu boya canlılığı gösteriyor. Yani hiç bileşen uygulamadığım kuyucuklar bakın mosmor. Yani burada canlı hücreler var. Bu kısımlar ise şöyle oluşuyor. Şu üç seride farklı bir bileşen var. En yüksek dozu burada. Daha sonra bir alt dozu burası, bir alt dozu burası, bir alt dozu burası. Yani buraya şöyle düşünün. Diyelim ki kahve ekledik. Kahve hmm, Hazırladığınız kahve burada. Kahveyi yarı yarıya sulandırıp koyarsanız burada. Da, tekrar bunu da yarı yarıya sulandırırsanız burada. Bunu da yarı yarıya burada. Burada da aynı şekilde bir bileşen var. Burada da aynı şekilde. Burada da, burada da. Şimdi bakın, en yüksek dozda uygulanmış bileşenlerde mor renk yok. Hemen hemen yok. Bu demek oluyor ki buradaki hücrelerde ölüm var. Buraya bakacak olursanız bakın gittikçe renk gelişiyor. Yani bu demek oluyor ki buralarda artık canlılık var. Biz bunun analizini önce absorbansı okuyup daha sonrasında buradaki canlılığa göre kıyaslama yaparak denklemini yapıyoruz ve yüzde kaç canlılık var bunu analiz etmiş oluyoruz. Bakın diğerleri de aynı şekilde. Burada mesela bir farklılık var. Burada daha az öldürmüş hücreleri. Artık oradaki madde her neyse. Evet, ben ayarlarımı yaptım. Şimdi spektrofotometrede ölçüme geçelim. Yerleştirdim. Plate düzenimi buraya girdim. Şimdi ismini gireceğim.
M C F yedi, yaygın ve kanseri, yirmi dört saatlik sonucum. Bir de kendi kodladığım bileşen, isimlendirdiğim, kodladığım bileşenler var. Bunların her birinin ayrı ismi var ama ben kolay olsun diye bu şekilde sıralı sayılar şeklinde çalışıyorum.
Evet, şimdi burada save'e basınca plate'i içeri alacak. Ve bitti. Bunun sonucu tamam şu an. Her bir kuyucuğa tek tek beş yüz yetmiş nanometre dalga boyunda ışık gönderdi ve sonuçlarını aldı. Sonuçlarımız hemen geliyor burada. Tabii ki bunun üstüne işlemler yapmamız lazım. Ortalamalarını almamız lazım. Ve ona göre denklemimizi oluşturmamız lazım. Diğer iki plate'i de aynı şekilde ölçeceğim. Evet, analizler bitti. Cihazımızı kapatıyorum. Tamamdır. Artık eve gidebilirim. Özgürüm. Hı. Bunlar tıbbi yatağı tabii ki. Ses için özür dilerim. Evet, artık gitme işlemlerine başladık.
Ve moleküler biyoloji laboratuvarındayız. Bizim asıl laboratuvarımız burası. Bugün burada iki ekiple D N A izole ettik. Birinci sınıf lisans öğrencileriyle. Bugün oldukça yoğundu. Artık eve gitme vakti. Ve gidiyoruz. Evet, artık eve gidebiliriz. Ve evimdeyim, yatağımdayım, yaşasın. Dinlenmeyi hak ettim. Gerçekten hak ettim. Herkese iyi günler diliyorum. Ben uyumaya gidiyorum. <laughs>